Yüzük neden bu parmağa takılır?
Neden?
Ya bu parmağın adı neden yüzük parmağı? Çinlilerin rivayetine göre baş parmak anne ve babalarımız. İşaret parmağı kardeşlerimiz. Orta parmak insanın ta kendisi. Yüzük parmağı eşin ve serçe parmağında çocuklarınmış. Şimdi sırt sırta getiriyoruz orta parmaklarımızı ve diğer parmaklarımızı da birleştiriyoruz. Derler ki insanlar bir gün anne ve babalarından ayrılabilirler ve bununla baş edebilir insanoğlu. Bir gün insan kardeşlerinden de ayrılabilir. Kardeşleri evlenebilir, kendisi evlenebilir ya da okul için ve insan bununla da baş edebilir. İnsanlar canının parçası, yavrularıyla da yine buna benzer onlarca sebeple ayrılabilirler. Yavrudan daha ötesi var mıdır? Çok üzülürler ama onlarla ayrı kalmayı başarabilir insanoğlu. Ama insan ne yaparsa yapsın, ne kadar uğraşırsa uğraşsın, kaderine yazılı eşiyle ayrılamazlar. Bak zorlayın, asla ayıramazsınız. Diyelim ki illa ayırmak istiyorsunuz. Bak ayırmaya çalıştığınızda siz de dağılıyorsunuz, çocuklar da dağılıyor. O kadar çok etkilendim ki bundan. Şu eşin ya, şu senin yuvan ya abi. Şu gün kıymet bilmek lazım, şu an kıymet bilmek lazım ya.